Dın dı dın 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 dın. Dın dı dın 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 dın. Dı dın dı dın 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 dın. Dın dı dın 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 dın. Kilitlendi herhalde. Ben artık gideyim. Lan birisi kapıyı mı kapatıyor? Vallahi kapatıyor. Lan kapatmayın, gelin buraya. Ulan canım çok sıkılıyor ya. Cık, ne yapsam ki? Aha, buldum. Ya kim kapattı ışığı? Aha, pencere var. Çok da yüksek değil gibi burası. Atlayabilirim galiba. Beni nereye kilitlemiş lan buraya? Sen ne yapıyorsun Şako? Civcivlerle oynuyorum. Onlar civciv değil ki, kanarya. He, öyle mi? Tamam, ben yine de oynayacağım. Tamam, hadi keyfine bak.